Herkese merhabalar. Not Defteri'nin yeni bölümüyle tekrardan karşınızdayız. İkinci geleneksel Not Defteri bölümü.
Evet.
Ee, abi nasılsın öncelikle?
İyiyim, çok keyifliyim.
Çok keyiflisin.
Çok çok keyifliyim. İki haftadır, üç haftadır çok keyifliyim.
Evet, çok iyi. Bu hafta bu arada bir e, derbi özel bölümü çekelim dedik. Biraz daha böyle makro boyutta büyük resimdeki olayları konuşacaktık ama tabii ki e, futbolumuzun artık son üç senede geldiği noktada iki takımımızın üzerinden dönen bir e, rekabet olduğu için ve bu hafta gerçekten çok kritik bir maç oynayacakları için bir derbi özel bölümü e, çekelim dedik. Sence maç bize ne vaat ediyor onu sorayım sana bir.
Şöyle birkaç açıdan bakmak lazım. Birincisi ilk bölümde söylediğim şeyi hatırla. Son iki sezondur, üç sezondur Fenerbahçe Galatasaray kopartıp gidiyor. Zaten bu hafta koptu gitti.
Fazla olabilir. <laughs>
Yani bu hafta koptu gitti yani. Beşiktaş'la Samsun berabere kaldı. Fenerbahçe geriden geldi aldı. Galatasaray geriden geldi aldı. Ve koptu lig bence artık. Yani buradan sonra bir iki belli gibi konuşabiliriz. Derbi ne bekle? Derbiden ne bekliyorum? Ya açıkçası sıkıcı bir derbi olmamasını istiyorum. Ve son futbollara bak.
O dilek oldu daha çok diyelim.
Ya evet, tamam, beklenti olarak şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de çok ciddi şekilde yükselen bir ivme var. Geriden gelmeyi biliyorlar. Kazanmayı öğrendiler. Ne bileyim, geri yaslanmamayı öğrendiler vesaire. E Galatasaray'a baktığın zaman zaten Galatasaray kazanma olayını yeni çözmüş, yeni öğrenmiş bir takım değil. İki taraf da çok güçlü.
Kültürü daha oturmuş.
Kültürü daha oturmuş ya da kadroda rotasyon, değişiklik vesaire yaptığın zaman Fenerbahçe'deki kadar sırıtmıyor.
E, tabii birinin yerine birini koyduğun zaman sanki böyle fişe takıp çalıştırmışsın gibi.
Evet. Ya evet, yani o aradaki rotasyon geçişleri Galatasaray'da daha sağlıklı Fenerbahçe'ye göre. İşte mesela bugün bak Duran'la başladık. Olmadı Duran'la. Yani Duran'la başladığımız ilk yarı olmadı. Galatasaray'da bu kadar olmuyor yani. Osimhen'i kesip Icardi'yi aldığın zaman bir iki istisna haricinde Galatasaray kazanmayı daha iyi beceren bir takım Fenerbahçe'ye göre. E Avrupa tarafında iki takım da çok iyi gidiyor. Baktığın zaman şey gibi yani böyle Titanların savaşı hakikaten böyle dev bir mücadele olacak.
Titanların savaşı.
Ben açıkçası bunu bekliyorum.
Ya ne vaat ediyor da gerçekten iyi futbol vaat ediyor mu dersek, ya maçın sonuç çünkü e, önemini düşündüğümüz zaman e, hani beraberliğe böyle iki takımın da belki de çok itiraz etmeyecek. Yani Fenerbahçe'nin şu şartlarda daha fazla itiraz edeceğini söylemekten yana bir sakınca olmasa da kaybetmenin ama hem psikolojik etkileriyle hem de ikili averaj vesaire gibi durumları düşündüğümüz zaman kaybetmenin çok daha kaybetmemenin çok daha önemli olduğu diyeyim bir durumda e, gibi eşleşmeler biraz daha futbol e, seyir zevki açısından doğal olarak maçı kısırlaştırıyor.
Fark açılacak yine. Kesinlikle. Kısırlaştırabilir. Geçtiğimiz senelerde maçlar yani Galatasaray-Fenerbahçe maçları ne kadar böyle heyecan beklesen de işte adrenalin beklesen de belirli düzeylerin üstüne hiç çıkmadı.
Yani on dakikada bir kavga olma olasılığı on dakikada bir pozisyon alma ihtimalinden daha kuvvetli abi.
Daha kesinlikle daha kuvvetli ve işin psikolojik etkileri puan durumundan daha fazlasını getiriyor günün sonunda. Şimdi Fenerbahçe kazansa belki Galatasaray'ı devirmeyebilir. Hani güzel bir sendeler ama Galatasaray'ın kazandığı noktada puan farkı açılacak. İkili averajda öne geçecek Galatasaray.
Ve belki de Fenerbahçe'nin aslında haftalardır inşa ettiği bu e, psikolojik gücü e, bir anda doğal olarak ya abi biz yine burada bu, buraya geldik batırdık ya dedirtir mi acaba?
Olumlu hava. Takıldık Galatasaray'a. Ya bir de şu var. Son senelerde Fenerbahçe'nin derbi performansı da kötü baktığında. Yani işte genelde kaybediyoruz.
Geçen, geçen sene çok daha kötü. Geçen sene dört derbide e, bir beraberlik üç mağlubiyet var yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii tabii.
Beşiktaş'a iki mağlubiyet, Galatasaray'a bir beraberlik bir mağlubiyet.
Bir yenilgi. Yani baktığında Gal- Fenerbahçe son senelerde, yani örnek şöyle örnek vereyim ben sana. on sene önceki Fenerbahçe'nin derbi performansını düşün. Yani herhangi bir küçük takıma Fenerbahçe puan kaptırıp derbide şov yapabilen bir takımdı. Şimdi küçük takımlara puan ya- kaptırıp derbilerde de şov yapmayan bir takım vardı bir süredir, uzunca bir süredir. Şimdi Beşiktaş maçı bunun kırılımlarından bir tanesi oldu ama bir önceki bölümde de söyledim. Beşiktaş maçı referans alınabilecek bir maç değildi bence. Çünkü orada tamamen Beşiktaş'ın ikram ettiği bir üç puan oldu.
Doğru, doğru.
Fenerbahçe üç puandan fazlasını kazandı bence o maçta. Ama benim ya iki ucu da şey bir e, konu, yani iki ucu da çok olası bir e, derbi haftası bence. Çünkü hemen öncesinde Fener'in de Galatasaray'ın da Avrupa maçları var. Yorgun gelebilirler, sakat gelebilirler.
Galatasaray Union Saint-Germain, Fenerbahçe'de Ferencvaros'ta oynayacağı maçlar var.
Ferencvaros.
Ki ikisi de aslında ne olursa olsun şu ana kadar iyi puan toplamış olsalar da bunlar fikstürleri için aslında e, kritik maçlar. Yani hani cebe üç puanı atıp gitmesi gereken maçlar, en ufak bir iddia koyabileceksen ama oralar ne olursa olsun da daha organize, daha derli toplu takımların bize ne kadar sorun çıkarttığını bildiğimiz için orada harcayacağın enerji, oranın psikolojik gücü, bir de Avrupa ne olursa olsun oyuncular için çok daha büyük vitrin.
Evet. Evet.
Yani Fenerbahçe Galatasaray maçından da daha büyük vitrin bütün oyuncular için.
Tabii.
O yüzden onun da etkilerini o zaman sormuş olayım sana. Sence e, ya psikolojik olarak bir yıpranmışlık, bir yorgunluk getirir mi ki Fenerbahçe'nin bir gün daha az dinleneceğini de düşünmek lazım.
Fiziksel olarak getirecektir. Fiziksel olarak getirirken işte bak Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye göre bence artısı burada ortaya çıkıyor. Şimdi Fenerbahçe Ferencvaros maçında Galatasaray maçını düşünüp böyle ciddi, kritik bir rotasyon yaptığında orada puan kaybedebilir. Galatasaray'a dönüyorsun. Fenerbahçe maçını düşünüp bir rotasyon yaptığında bence Fener'in kazanma ihtimaline kıyasla daha yüksek kazanma ihtimali.
Şöyle bir sadece soruyu şöyle döndüreyim o zaman. Bir de Galatasaray'ın şu anki mevcut durumunda yani çok çok sakatı var.
Evet. Evet.
İnanılmaz çok sakat.
O çok büyük talihsizlik.
Ve e, talihsizlik boyutundan da öte önümüze baktığımız zaman şimdi e, yani Avrupa maçında rotasyon yapıp yani yapmaması da lazım zaten Şampiyonlar Ligi'nde de. Sonuçta belli oyuncuların hem bu hafta hem hafta içi hem önümüzdeki hafta oynamalarını gerektirecek bir durum var. Çünkü ikame edebileceğiniz kimse kalmadı. Özellikle defans hattında hiç kalmadı Galatasaray'da.
Galatasaray'da yok.
Fenerbahçe'de nispeten atıyorum santrforu ikame edebilirler. Kenarları belli süreli kısa süreli de olsa dinlendirme yapabilirler. Ve rakibi ne olursa olsun daha düşük kalibre bir takım olduğu için Ferencvaros'ta Fenerbahçe'nin oralarda biraz daha eli kuvvetli. Bir gün az dinlenecek olsa da.
Kes, kesinlikle katılıyorum. Bir de işin şu noktası var bence. İşte Çaykur Rizespor maçında Fenerbahçe'nin yaptığı oyuncu değişiklikleri kadrodan, daha doğrusu yedek kulübesinden sahaya giren oyuncuların Hepsinin gol attığı bir maç oldu. Yani şöyle, Archie Brown attı, En-Nesyri attı, Talisca attı.
Archie Brown, En-Nesyri. Evet.
Hepsi gol attı. Ya bu aslında oyunculara birazcık da şey e, özgüveni pompalıyor. Yani hani sahaya girdin, skoru değiştirdin. İşte Talisca hakkında geçen hafta söylediklerimi hatırla. Yani adam ne dedim abi, altmışta altmış beşte giriyor, gol atıyor, değişiyor. Hakikaten öyle oldu bu maçta. Şimdi
Şey öyle bu arada e, lafını balla kesiyorum. Ferencvaros maçında mesela şimdi en önde En-Nesyri'yi oynatıp arkasına Talisca ile oynatmanız sizin kadro yapınızdan hem çok bir şey götürmez hem de e, doğal olarak bugün ilk on bir çıkan kadroyu önümüzdeki hafta daha fit e, sağlama imkanı olabilir.
evet.
Galatasaray'ın böyle bir böyle bir şansı yok.
Galatasaray'ın şu an öyle bir şansı yok.
Atıyorum Lucas Torreira'yı, e, Leroy Sané'yi, ne bileyim hani düzenli oynayan oyuncular olduğu için Davinson Sanchez'i, Abdülkerim'i vesaire oturtabilecek bir e, malzeme kalmadı elde.
Evet. Evet.
Onları, onları ikame etmesi gerekenlerin hepsi sakat çünkü.
Ya evet, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçı, yani Galatasaray şimdi Şampiyonlar Ligi'nde sıralama konusunda iyi bir noktada bence. E, ki buradan alacağı bir galibiyetle artık Şampiyonlar Ligi'nde on altıya gireceğini garantilemiş olacak yani.
En azından on altıya gireceğine
Hani baktığında bence bu çok önemli.
tabii.
Şimdi Fenerbahçe'nin kazanmaya, Avrupa'da kazanmaya daha fazla ihtiyacı var Galatasaray'a kıyasla bence sıralamaya baktığın zaman. Şimdi Avrupa maçları hafta sonu maçını nasıl etkiler? Şimdi fiziksel anlamda yorgunlukla etkiler ama yani mental olarak çok yorgunluğun ben Avrupa maçından kaynaklı olacağını çok zannetmiyorum. Çünkü şöyle mesela ben Fenerbahçe'nin Çaykur Rize maçından şöyle bir yorum yapmıştım. Galatasaray geriden gelip kazandı ve puan farkını açtı. Şimdi Fenerbahçe için iki tane stres odağı çıktı ortaya. Bir, puan farkını kapatabilecek miyim? İki, puan farkını kapatamazsam haftaya Galatasaray maçında ne olacak stresi vardı. Ki bence Fenerbahçe maça öyle de başladı yani. Hani o daha çok darmadağın başladı Fenerbahçe maçı. İlk kırk beşte hiçbir şey yoktu Fenerbahçe adına.
Hiçbir şey yok. Diyorum Jhon Duran'ın Jhon Duran'ın bir tane kapılan topta attığı şut dışında Fenerbahçe'nin hiç böyle pozisyona benzer bir rakip kaleye gelmişliği de yok.
İşin ilginci, işin ilginci şu. İlk yarıda on üç şut, on dört şut falan istatistiği vardı. Abi biz maçı izledik. Hani benim şut tanımına girecek bir gördüğüm şut yoktu yani.
Hani zaten sıfır, <clears throat> yanlış bakmadıysam istatistiklere bu arada devre arası sıfır doksan X G vardı ki herhalde bunun sıfır altmışı falan zaten Jhon Duran'ın pozisyonda yazılmıştır. sıfır otuzda zaten bir tane vurduğunda zaten sıfır nokta sıfır beş yazıyor yani.
Muhtemelen. Mu- muhtemelen.
Yani uzaktan böyle kale tuzu basa şut attığında sıfır nokta sıfır beş yazıyor zaten.
Ya tabii kaleci de bu arada ilk yarıda Wakabayashi gibi başlayıp ikinci yarıda milli takımda Kova Yaşar'a döndü.
Evet. Evet.
Yani o yetmiş seksenlerin Kova Yaşar'ına döndü yani.
Öyle demeyelim.
Yani <laughs> öyle oldu abi yani. Hani şimdi ayıp olmasın diyeceğim ama hani günün sonuna baktığın zaman ilk yarıdaki kaleci ile ikinci yarıdaki kaleci arasında uçurum vardı yani.
Çok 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 kötü goller.
Ya bu arada hani bunun sebeplerinden bir şu da oldu bence. İkinci yarı Fenerbahçe çok erken buldu e, şeyi iki biri iki bire getiren golü. Ondan sonra bir dağıldı Rize. Şimdi şuraya bağlayacağım. Galatasaray'da Fenerbahçe'de geriden gelip üç puan aldılar. Bir taraf üç iki kazandı, bir taraf beş iki kazandı. Skordan bağımsız söyleyeyim, iki taraf da kazanmayı öğrenmiş artık. E şimdi kazanmayı öğrenmiş iki takımın maçında Yine çatal ikiye ayrılıyor. Bir, çok kıran kırana bir maç geçer. Hani şu olur ya, bu ligin kralı benim mesajı verecek e, sertlikte yani.
Zaten önem arz eden boyutu biraz da zaten burada yani.
Sert, sertlikten kastım şey değil ama hani böyle fauller, kartlar falan değil, böyle kazanma hırsıyla agresif oynanmış bir futbol. Veya senin dediğin daha olası geliyor. Yani yüzde elli beş geliyor bana. Abi biz burada kaybetmeyelim.
Ya belki güvenli başlayıp yetmişten sonra risklerini alabileceği vesaire bir ortamda görebiliriz.
Kaybetmeyelim. İşte biz kaybetmeyelim. Buradan dönmez.
Orası çok daha endişe verici.
Evet.
Öbür türlüsünü camiaya, kulübün içerisinde oyunculara anlatmak daha kolay. Kaybetmeyi anlatmak çok daha zor yani.
Evet ya şimdi bir de şuna bakmak lazım. Tedesco ile Fenerbahçe son on maçta sekiz galibiyet almış.
Hı.
İki tanesi kritik deplasman, iki sıfır geriden gelmesi ikisinden. E Galatasaray'a bakıyorsun, seneler sonra ilk defa ligin ilk on beş on altı haftasından önce galib yenilgi gördü. Yani son üç sezona baktığın zaman. E şimdi
Ama Şampiyonlar Ligi olduğu zaman bunun etkisi oluyor. Geçen sene işte biraz o yüzden e, bir outlier bir durum vardı.
ya ya orada ben şuna bakarım. Tamam, şimdi Şampiyonlar Ligi'nin etkisi vardır ama abi kadro zenginliğinin olması lazım o zaman. Şampiyonlar Ligi'ni ayrı taşıyacaksın.
Ya psikolojik boyutu biraz etkiliyor.
Ligi ayrı taşıyacaksın. Ama yani şamp- rehavet diyorsan katılırım.
Böyle hani böyle oyuncu a- maça aynı şekilde gelmiyor yani.
İşte rehavet aslında birazcık o, o yani şey gibi.
Öyle.
Ya ben Ajax'ı gömmüşüm, Kocaeli Spor'u her türlü ezeriz dediğin zaman işte Kocaeli Spor'da gelir böyle gömer seni sahaya gönderir yani.
Yo yo doğru. Yani Amsterdam Arena'dan çıktıktan sonra işte Kocaeli şehir stadına gittiğinde ki e, coşku arasında bir fark oldu.
Evet. İşte İzmit pişmaniyesi deyip gönderirler <laughs> yani günün sonunda ama yani ben derbide açıkçası bazı oyuncuların gerçekten skor değiştirecek kadar olumlu veya olumsuz katkı yapacağını düşünüyorum.
İsmail yani. Ee, sana o zaman bir soru soracağım. Bu benim biliyorsun hani benim ben çok prensipleriyle yaşayan bir insan olduğum için biraz e, girmeyi sevmediğim boyutta bir soru sormak istiyorum sana. O yüzden bence katkıda bulunabilirim ama ben cevap vermeyeceğim. Sana biraz daha topu vereceğim için.
Hadi bakalım. Çamur çamuru ben alıyorum üstüme.
Çamuru, seni, seni şimdi çamura atıp birazcık linç ettirmek istiyorum.
Hadi bakalım.
O yüzden. Ee, günümüz futbol ikliminde şimdi e, biliyorsun ki artık hakem atamalarının bile ha- böyle haber değeri taşıdığı, bu maça bu atanacak, var bu oldu, asistan Avar'da Gökey oldu, VAR'a da Salim'i gönderdiler, Salim VAR'a durum söylemiş falan filan gibi durumların olduğu yerde.
İşte
E, maçın sonucu ne olursa olsun hani en ufak bir şeyden hakem konuşulacak bir futbol ikliminde olduğumuzu düşünüyor musun? Bugün itibariyle sence öyle bir e, aklama çabasına ya da gerçekten öyle bir şey döner mi?
düşünüyorum tabii ki. Ya şöyle, şimdi bu bahis muhabbet döndükten sonraki iki hafta çok güzel geçti her şey. Hakemler çok iyi çalışacak, <laughs> çok iyi böyle hani hiç atlamadılar etmediler falan filan ama bak şimdi Çaykur Rize Fenerbahçe maçında kırmızı kart eleştiriliyor şu anda. İşte ikinci, ikinci sarı kart ve yani şimdi baktığın zaman e, Türkiye futbolu, şimdi Avrupa futbolunun şimdi taraftar D N A'sını çok bilmiyoruz.
Ama o yani o artık şey o yani hani hayatın normal akışı o yani.
Maçları izliyoruz Avrupa'da ama taraftarların davranışlarını çok bilmiyoruz ama Türkiye'de şöyle bir şey var abi. Senin tutmadığın takım maç kazanıyorsa Rakibe verilen kırmızı kart doğruysa da, penaltı doğruysa da senin rakibin olduğu için joker olarak nitelendiriliyor.
Muhakkak.
Yani hani o kart doğruymuş, penaltı doğruymuş, iptal edilen gol doğruymuş ya da işte lehe veya aleyh konusu da. Bunu Fenerbahçeliler Galatasaraylılar için yapıyor. Galatasaraylılar Fenerbahçe için yapıyor. Beşiktaşlar yapıyor diyeceğim ama onların bir şeyi kalmadı artık yani hani.
Dediğin gibi çok artık normalleşmiş bir şey.
Evet.
Herkesin mağdur olduğu, herkesin e, belli konulardan şikayetleri.
Ya skora göre bir de yani skorun akışına göre anında değişiyor oradaki iklim. Mesela şöyle düşün. Bugün iki sıfır işte Fenerbahçe ilk yarı iki sıfır geride kapatmış. O hakem çok iyi kararlar veriyor abi falan filan. Abi maç iki bire dönüyor. <clears throat> Hemen şey başlıyor böyle. Bir, bir kaşı kalkıyor adamın. Şöyle izlemeye başlıyor maçı. Sarı kartı görüyor Rize'ye verilmiş olan. Hmm. beş dakika sonra kırmızı tam yapı işte ne bileyim joker falan. Şimdi soruna gelince
Yani şu, neticede aslında senden şunu öğrenmek istiyorum. Böyle maç bitti, bir takım kazandı, bir takım kaybetti. Kim olduğu önemli değil. Ee, öbür tarafın öbür tarafın ha, e, hakemle alakalı bir mazeret sunma, böyle işte basın toplantıları, e, Twitter'dan hazırlanmış böyle editler, meditler falan görme olasılığımız yüzde kaçtır ya?
konuşulur ya. Maç sonu. Çok yüksek ya. Şimdi ben bence çok yüksek.
Çok büyük.
Yani yetmişler seksenler ya bence o sosyal medya ekipleri zaten o sosyal medya ekipleri kulüpleri zaten bence her olasılığa karşı paketleri hazırlıyorlar.
O kadar pürikat bir maç oynanmaz diyorsun yani.
İşte yenersek bunu paylaşalım. Berabere bunu paylaşalım. Kaybedersek nasıl kaybettikle alakalı paylaşalım. Ya işte bak.
Basın sözcüsü, basın sözcüsü devre arası avukattan teksti metni alıyor zaten.
Tabii tabii. Tabii. Ya o kesindir yani ben o konuda çok şey beklemiyorum. Ha şu olur işte geçen sene yabancı hakem dendi. Yabancı hakemin Acun'la kankalığına kadar konuşuldu yani hani baktığında.
Konuştu.
Bir şey söyleyeceğim. Araya gireceğim burada. Son
Gökey arkadan bir soru soruyor bu arada. Ben Gökey'in sorusunu seslendireyim duymayanlar için.
yıllarda en az e, tartışılan maçlar Fenerbahçe Galatasaray derbileriydi.
Son maçlar ee, ya abi maçın boyutuna göre öyle olmuş olabilir ama neticede kavganın boyutu en çok oradan ilerlediği için maçlar biraz daha, yani geçen yıl özelinde daha tek taraflı geçtiği için bunun konuşulmamış olabilir ama neticede baktığımız zaman abi e, kim daha çok kullanıyor tartışması Türk futbol bas, yani basınının en çok meşgul eden konu.
Kaç yıl?
Atıyorum bir Fenerbahçeli ile bir Galatasaraylı futbol takımlarını tartışırken oyuncu kalitesi üzerinden değil, tartıştıkları en temel, en böyle fundamental konu siz mi daha çok kullanıyorsunuz, biz mi daha çok kullanıyoruz olduğu için e, hani yani biz mi mağduruz, siz mi mağdursunuz diyeyim hatta.
Hakem. Evet, evet. Ya işte kim az yedi, kim çok yediye dönüyor konu.
O olduğu için ben aslında birazcık bu soruyu ondan sormak istedim.
Ee, son bir
Niye Kerem'i gösterdi onu anlamadım ben. Kerem'i niye gösterdin?
Belirleyici olacak.
Ben Kerem'in belirleyici olacağını düşünmüyorum derbi maçında.
Fenerbahçe stadı, Fenerbahçe stadında oynayacak olması onu belki e, psikolojik olarak daha aktif hale getirebilir ama Kerem Aktürkoğlu'nun daha bir maçın daha önüne geçeceği nokta ikinci devreki Galatasaray stadındaki maç olacak. Çünkü orada e, hani maçın önüne geçebilecek bazı tepki veya yani
Evet. Taraftara karşı da çıkacak. Ya şimdi ben şöyle söyleyeyim. Sen de senden de bunun yorumunu alacağım. Sonra kapatırız programı. Ben Fenerbahçe tarafında Fred'in e, skorun olumlu veya olumsuz sonucuna direkt etki edeceğini düşünüyorum. En-Nesyri bugün girdi golünü attı. Yani daha doğrusu Çaykur Rize maçında girdi golünü attı ama yani zaten o golü de atmasa artık. Yani hani de abi bak şöyle kurulduğum noktalar var, kurulmadığım noktalar var.
sen ona çok kuruluyorsun ya.
Şimdi geçen sene penaltısız otuz gol atmış bir golcüyü eleştiriyorum ben burada. Baktığın zaman yani eleştirmemem gerekiyor. otuz gol, penaltı yok ama abi şimdi bir önceki programda söyledim. Senin karşında Osimhen gibi bir forvet oyuncusu varken beklentin değişiyor.
Ama o, ama o çok ama o çok çok o zaman Haaland'ı aldılar Fenerbahçe'ye.
Şimdi ben Fred'in Fred'in ben ben Fred'in skora katkısının olacağını düşünüyorum.
Ne, ne tarkı ama.
Olumlu olumsuz. Fred'in performansı etkileyecek bence. İsmail Yüksek'in etkileyecek. Ee, Asensio'nun etkileyecek. Geriye, geride de Ederson bugünkü gibi izle ye tarzı bir performans sergilerse Galatasaray gelir atar gelir atar. Bence.
Galatasaray'ın geçen yılki oyunu özellikle Fenerbahçe'nin yapmak istediği şeylere çok çok ters geliyordu. Fenerbahçe'nin geriden top çıkartma konusundaki zaaflarını Galatasaray çok iyi önde basıp tamamen arkada bekleyip sonra kontra yaparak çok hız, rahat cezalandırabiliyordu. Fenerbahçe'nin aslında şu anki oyunu geçen seneki oyunundan çok çok farklı bir şey.
Evet.
Topu daha ön tarafta tutmakta daha zorlanan ama geçişleri daha iyi oynayan atlet oyuncu miktarını arttıran bir Fenerbahçe görüyoruz.
En geriden de güzel top yapıyor artık Fenerbahçe baktığında.
Nispeten, nispeten en azından geçen yıl oranla daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Tabii canım tabii.
Ee, özellikle Asensio'nun varlığı da bu arada topun ön tarafta kalmasındaki e, oradaki belli sorunları da çözdüğünü söyleyebiliriz. Ama ve lakin e, bazı şeyler taşırsa Galatasaray geçen seneki Fenerbahçe'yi bozduğu kadar bu senekinde bozabilir mi emin değilim ama Osimhen'in olduğu bir denklemde Galatasaray yine de Galas- ya şeyi e, Fenerbahçe'nin defans hattındaki zaafları çok çok kolay cezalandırıyor.
Karışıyor işler birazcık.
O zaman kapatmadan sana çok kısa cevaplı bir soru soracağım sadece.
Tabii.
Niye kısa cevaplı olduğunu sor dememin nedeni de şu. E, yok yok estağfurullah.
Video çok uzamasın <laughs> diye diyor.
İşte daha e, böyle net bir şekilde mesajı vermek burada daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Tamam.
İki takım için de bana yani şimdi Galatasaray'ın hocası olarak veya Fenerbahçe'nin hocası olarak bu maça çıkarken ana stratejinin neler yapmak olurdu? Neyi ön planda tutardın taktiksel olarak söylüyorum.
Taktiksel olarak. Tamam. Şimdi ben kendimi Tedesco'nun yerine koyup konuşuyorum o zaman.
Evet.
Bir.
Neye daha ağırlık verirdin bu hafta için?
Bir. Abi Fenerbahçe'nin bugüne kadar, yani bu sezonun bu sezonda geriye düştüğü, gol yediği, performans veriminin düştüğü bütün maçlarda bence ortak nokta orta sahanın darmadağın oluşu. Bir, ben orta sahayı maksimum seviyede güvende tutmaya çalışırdım.
Daha kalabalıklaştırarak.
Kalabalık olabilir, daha verimli oyuncu olabilir. İsim yerine daha verimli oyuncuyla da başlayabilirim. Yani
Atıyorum İsmail, Edson Alvarez gibi daha böyle çapa çapa çıkarım gibi mi geliyor?
ki yani evet mesela İsmail, Edson, Fred, Asensio gibi.
Yani daha verim orada izin vermem oynanması.
Yani orta sahayı biraz aynen o yani hem izin verme hem de bu oyuncuların tamamı, İsmail çok işin içine dahil etmem ama diğer üçü ayağında top tutmayı bilen ve yani en azından izlediğim kadarıyla etrafta topu böyle stresin baskının az olduğu yerlere yönlendirebilen oyuncular. Şimdi İsmail orada birazcık daha kesici, Alvarez de kesici ama Alvarez de şey gibi böyle Arbeles gibi hani hap var ya şey <laughs> ağrı kesici hap onun gibi. O da kesici abi ve e, Asensio ve Fred de eğer bu ikisi iyi oynarsa Fred ile Asensio birazcık daha rahat olup forveti, forveti doldurabilir.
Kenardan birini yiyorsun, yiyerim diyorsun.
Ya ben Nene'yle başlamam açıkçası. Nene'yle başlamam, Kerem'i forvet denerim. Kanat yerine forvet deneyebilirim belki, bilmiyorum. E, dört dört iki düzeninde oynayacaksam eğer.
Okey.
Yani
Denenebilir. Bu arada Kerem milli takımdaki performansla düşündüğümüz zaman denenebilir yani.
denenebilir ama Kerem'in ben kilit e, skor değiştirici bu maç özelinde olacağını zannetmiyorum. Ya bir de şöyle bir şey var. Ya bunu yapmaya çalışırım ve skor ne olursa olsun bir sıfır, iki sıfır diyelim ki Fener bir sıfır yaptı, iki sıfır yaptı, iki bir yaptı vesaire. Abi son dört adımımı asla kaleme yakın tutmam.
Daha uzak, daha
Daha uzak abi. Yani ceza sahasının dışında son çizgi oluşturacak şekilde tutmaya çalışırım. Çünkü abi Osimhen arkaya sarktığı zaman görmüyorsun adamı sarktığını. Adam yani, yani Sané'nin, Sara'nın atacağı bir şeye zehir, zehir tanımı vardır. Zehir pasa bakar. Osimhen'in işte şeyin arkasına, Skriniar'ın arkasına, Oosterwolde'nin arkasına sarkıp el sallayıp gidip golünü atacağı. Yani o yüzden ben abi defans çizgisini olabildiğince önde tutmaya çalışırım. Defans orta saha bloğunu yakın tutmaya çalışırım ki o arada Galatasaray, çünkü orta sahası şey yani böyle vıcır vıcır top yapıyor yani. O alanı maksimum daraltıp hızlı toplarla ileriye çıkabileceğim, gol arayabileceğim bir taktik uydurmaya çalışırdım, düşünürdüm yani.
Galatasaray özelinde ne düşünüyorsun?
Abi Galatasaray üzerinde zaten şimdi derbi maçlarında veya büyük maçlardaki en büyük kurgu Osimhen'e at, Osimhen atsın. Osimhen'i kaleciyle baş başa bırak, kaleci atsın. Arkadan Sané gelsin. Ee, Sané son haftalarda attığı o ortalar, kafaya, ayağa, nokta atışı ortalar gerçekten çok iyi. Yani orada Galatasaray birazcık daha Fenerbahçe'yi yıpratma tarzında oynarsa diye bekliyorum. Ben olsam öyle oynatırdım yani Galatasaray'ı. Hani sürekli dikine ara paslar, sürekli Osimhen'le stres yaratma. Yani sonuca gitsin gitmesin. Osimhen orada rahatsız ettiği sürece bir yerde Fenerbahçe'ye bir açık verdirebilir diye düşünüyorum açıkçası.
Ben Fenerbahçe özelinden söyleyeyim. Fenerbahçe özelinde ben e, senin dediğinden biraz daha farklı düşünüyorum. Şöyle farklı düşünüyorum. E, şu anda Galatasaray'ın genel kadrosundaki bek eksikliklerini vesaire de düşündüğümüz zaman ve Galatasaray'ı tanımlayan şeyin aslında ön alan baskısı olduğunu düşündüğümüzde onlara buradan ekmek yedirmek. Yani sonuçta ön alan baskısını çözmenin, ona istediğini verdirmemenin en kolay yolu uzun vurmak. Çünkü uzun vurduğu zaman basabilecek bir şey kalmadığı için.
Uzun vuracak olan Fenerbahçe mi olacak?
Fenerbahçe'nin yerinde olsa biraz yok.
İndirecek kimse yok. <laughs> Yani Fenerbahçe'de uzun topu
Kerem ve Nene'yi yine oldukları yerlerde kullanıp biraz da bek arkasına uzun vuracak bir sistemle ben çıkmanın daha akılcı olacağını düşünüyorum. Çünkü pasta çıkmaya çalışırsa Fenerbahçe mevcut yapısında Galatasaray'a karşı daha sorun yaşayabilir. Özellikle Osimhen'in de sahada olduğu denklemi söylüyorum. Ona daha e, özen gösteririm diyeyim. Galatasaray açısından da biraz daha belki e, eldeki alternatiflerden kaynaklı kadronun nasıl oluşturacağını bilmemekle beraber e, senin aslında Fenerbahçe için söylediğin şeyi ben biraz daha Galatasaray için uygulayabilirim. Orta sahayı daha kalabalık tutup ki tercihen bu İlkay işte Lemina'yı sağ bek kullanacağını düşünerek söylüyorum. Kullanılmazsa o ama İlkay, Sara, Torreira gibi daha kalabalık, daha çapa bir orta sahayla beraber orada tempoyu daha düşük tutmaya çalışıp özellikle iyi baskı yapamadığı yerlerde topu Fenerbahçe'ye vermemeye çalışarak oyunun temposunu daha düşük tutup beraberliği almanın Galatasaray için daha iyi bir sonuç olacağını düşünerek biraz daha
Evet. Evet, puan farkını koruyacak. İkili averajda bir avantaj sağlayabilir.
aynen öyle.
Küçük de olsa.
Onu daha hani bu tabiri çok kullanmak istemiyorum ama biraz daha temkinli ve korkak yaklaşabilirdim. Çünkü e, sonuç çünkü beraberlik daha çok bana yarar ama e, onlara istediklerini vermeyelim diye bir plan yapabilirdim.
Tabii.
Fener'in yerinde olsam dediğim gibi mümkün mertebe baskıda onların eline istediğini vermemek için onların eksik tarafını, onların zaaflı yerlerini en iyi uzun topla deşebileceğimi düşünüp ona göre bir strateji.
Yani olabilir. Şimdi şöyle anti, anti fikrimi şöyle söyleyebilirim. Şimdi Kerem'le Lemina eşleşmesi olur senin dediğin senaryoda. Abi Lemina fizik olarak Kerem'in çok üstünde. Yani Lemina, Lemina bence Kerem'i yer abi. Hani birebir de
Yese de yemese de ama e, onlara pasta çıkmaya çalışırsan, onları uzun vurmadığın zaman ekmeğine yağ süreceksin. Sana sıkıntı çıkarırlar Osimhen'le denklemde.
ya evet ama orada da ya şimdi bak şöyle diyelim. Kerem Lemina, öteki tarafta Nene ile solda kim oynar Galatasaray'da?
Ee, Kazımcan.
Kazımcan, hani
Ya da dönerse İsmail Jakobs.
İsmail Jakobs'un geldiği senaryoyu konuşalım. Nene İsmail Jakobs'un karşısında çok varlık gösterebilir gibi düşünmüyorum ben. Ee, Kerem'in de Lemina abi yani fizik, kondisyon, Lemina ilginç bir adam yani hani baktı Lobby hani Galatasaray'dan gitti geri döndü. Şey gibi döndü yani hani böyle T sekiz yüz gibi döndü adam. Ve Kerem Lemina eşleşmesinde uzun topta şunu düşünüyorum şimdi.
Archie Brown veya işte kim olur? Levent Mercan olabilir. Oosterwolde. Hani sol bek, sol stoper. Kerem'e top şişirdi diyelim. Yani çapraz top şişirecek kadar kuvvetli oyuncu yok bizde çünkü şu anda. Hani o yüzden lineer düşünüyorum şeyi. Abi o, o toplarda Kerem'in yapması gereken iki şey var. Bir, fizik mücadelesinde Lemina ile kapışacak, iki top indirecek, üç alacak, yürüyecek. Ben yerden hareket ederdim. Yani Kerem yerde daha efektif olabilir Lemina'ya karşı.
Ya muha- muhakkak öyle de bu sefer arkada yaşayacağım sorunlar bana daha endişe verici geliyor.
Bir de Kerem indirdikten sonra Kerem indirdikten sonra ileride hadi diyelim ki Kerem'le oynamadın. Topu hücumcuya işte forvet arkası veya forvete gönderdin diyelim. Abi En-Nesyri'nin top indirme becerisi yok ayarında bir şey benim gördüğüm en azından.
Çok aslında ön alan baskısını vesaire iyi yapan bir oyuncu ama tabii ki sırtı dönük oynama becerisi, sırtı dönük oynama becerisi düşük.
Abi servis yapmıyor işte. Servis yapmıyor. Yani şöyle topu mesela şöyle düşün.
Ama sen o da olsun o da olsun istersen o adam zaten abi yani e, o onu zaten sen Türkiye sınırları içerisinde getiremezsin zaten o da olsa.
İşte o getireni oldu işte maalesef yani. Ben Fenerbahçe olarak maalesef diyorum yani.
<laughs> Senin için maalesef ben beni ilgilendiren bir durum yok.
Ya benim için maalesef abi. Ama hani şunu sen anlatırken gözümde ben o pozisyonları, sahneleri biraz canlandırdım. O yüzden böyle konuşuyorum. Ya ben olsam orta uzun mesafeli yerden tek paslarla çıkmaya çalışırım Galatasaray'a karşı Fenerbahçe olsam.
Ben onun daha riskli bir strateji olabileceğini
Ötekinde top kaybını artacak. Pas yüzden düşecek. Çok fazla top kaybına gireceksin. Oyuncunun motivasyonunu kıracak falan. Yani şöyle bilmiyorum, ben olsam riskli görürdüm.
Bu arada bu tezat, bu tezat fikir, bu tezat fikir bence çok daha güzel çünkü maçı da izlediğimiz zaman, maçı izlediğimiz zaman atıyorum hangi strateji ne kadar işe yaradığını daha rahat gözlemleme fırsatı da buluruz.
Maçta hangisi oldu göreceğiz. Evet.
Abi çünkü bu futbol, böyle çok jenerik bir cümleyle kapanış yapayım madem, futbol muhakkak hiçbir e, doğru bir uygulamanın doğru sonuç verdiği gibi bir kesinlik yok abi.
Top yuvarlak. Yok.
E, bazen yanlış uygulama da doğru sonuç verebilir, doğru uygulama da yanlış sonuç verebilir. E, çünkü çok fazla bağımsız değişkene bağlı. E, diyelim nasıl bir maç izleyeceğimizi de e, görmüş oluruz. Haftaya da zaten maçı daha bir enine boyuna değerlendirmiş olurum. Ben daha böyle taktiksel boyutunu kendi çapımda Süper Lig Z raporunda paylaşırım ama seninle de daha ligin gidişatına en azından etkilerini, Avrupa maçlarının gidişatlarına etkilerini üstünden bir de bu notlarımızı karşılaştırma boyutunda en azından değerlendiririz.
Evet evet. Yani böyle bu bölümden bir sonraki bölüme şey çıkacak yani anekdot çıkacak.
Evet, siz de izleyenler de lütfen yorumlara siz e, Fenerbahçe'nin ana stratejisinin ne olması gerekiyor ve Galatasaray'ın ana stratejisinin ne olması gerektiğine dair fikirlerinizi ya da bize katılıp katılmadığınızı en azından belirtirseniz bizleri de çok mutlu edersiniz diyelim. Var mı abi ekleyeceğim bir şey?
Valla yok. Umarım güzel, keyifli bir derbi izleriz. Öncesinde tabii şimdi derbide ben hani gönlüm Fenerbahçe'den yana kazanma konusunda.
Beni, beni hiç ilgilendirmiyor.
Aa, ya e, e, tabii sen şu anda şeysin, en rahat sensin aslında. Yani arkana yaslanacaksın, izleyeceksin.
Ama ben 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 ben, ben taraftarlık duygularımdan arınalı çok oldu ya.
Yani şöyle, şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçında tabii ki ben Fenerbahçe'nin kazanmasını isterim ama öncesinde iki takımın da Avrupa maçı var. Önce orada iki takım da alsın abi üçer puanlarını. Samsun'un da maçı var. Samsun da alsın.
Yani en azından o üç maçtan işte ne bileyim dokuz puan, yedi puan gibi böyle hani güzel puanlar çıkartalım toplamda. Ee, sonrasında derbiyi konuşuruz. Önce Avrupa.
Aynen. Abi teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Güzel oldu yine.
Evet, e, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. E, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Onu da tekrar hatırlatmış olalım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.